Selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosu çekiyoruz ve bunu da sizlerle paylaşıyoruz. Sizlere de ne düşüyor? Like atmak, yorum yapmak ve izleyip de kanalımıza abone olmayan izleyicilerimizin de kanala abone olması gerekiyor. Desteklerinizi esirgemeyiniz. Artık hesapların maksimum olduğu için köy binası 14 olan hesaplarımdan bahsediyorum. Artık yavaştan yeşil taş biriktirip kostüm alma çabamız var. Eski videolarımızdan Burak hesabımıza yeni bir korsan koruyucu kostümü aldığımızı hatırlarsınız. İzleyenler bilir, izlemeyenler için de sağ üst köşeye e, kartı bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün 1805 yeşil taşımız olan bu hesabımıza da bir adet kostüm alacağız. Şimdi, o videomuzda dedim ki ana hesaba korsan e, kostümlerini alayım. Koruyucuya... Kraliçe'ye ve Barbar Kral'a ilk olarak e, koruyucuyu almıştık. Diğerlerine de alacağız inşallah yeşil taş biriktirdiğimiz takdirde. Burada da farklı bir e, kostüm macerası yapalım. Şimdi baktığımızda kraliçemizin kostümü var arkadaşlar ama dandik bir kostüm. Benim açımdan gladyatör kraliçe. İlk çıktığı zamanlarda yeşil taşım harcayarak almıştım. O zaman almasaydım şu an çok daha güzel kraliçe kostümleri mevcuttu. Onları alırdım. Tabi herkesin fikri farklıdır arkadaşlar. Ee, zevkler ve renkler tartışılmaz. Burada da gladyatör kralımız var. Bunun da ben çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Belki de güzeldir. Kullana kullana sıkılmışımdır. Öyle de söyleyebiliriz. Şu golem kral çok güzel ama şu an hala e, 1500 yeşil taş verip alınmıyor. Şimdi barbar kralda var kostümümüz. Kraliçede var. Kraliyette maalesef yok. Zaten burada da alabileceğimiz bir kostüm yokmuş. O da ilginçmiş. Ama koruyucumuzda alınabilecek bir kostüm var. Burada da koruyucumuzda henüz kostümümüz yoktu. bunu almıştık. Bu sefer buradan da ya gladyatör koruyucuyu alacağız ya da mekanik koruyucuyu alacağız. Şimdi aslında benim aklımda mekanik koruyucuyu almak vardı videodan önce. Yalan olmasın. Yani şu anda bunu almak istiyorum. Ama baktığınızda kral ve kraliçede gladyatör kostümleri olduğu için buna da gladyatörü alıp seti tamamlasam mı düşüncesi var. Gladiatör koruyucu güzel. Kralla kraliçeninkini pek beğenmiyorum ama koruyucununki güzel duruyor arkadaşlar. Bence seti bir tamamlayalım daha sonra diğer setlere geçeriz. Şu mekanik kostümü de almak istiyorum. Bu arada barbar kral için golem kral geldi ya golem kraliçede gelir mi? Golem koruyucuda gelir mi? Yani bunlar hep set olarak ilerliyor bugüne kadar. Onların da gelebileceğini düşünüyorum. Bakalım. Ama biz bir gladiator koruyucumuzu alalım ya. Değil mi? Şunu ben 1500 yeşil taş karşılığında aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim bir kostümümüze bakalım. Şuradan kostümü e, görünüm değiştir diyorum ve basıyorum. Evet. Bunun bu e, bulutun üstünde durması güzel. Havadayken karaya koyduğumuzda ayakları e, hemen çıkıyor. Ama biz havada da karada da kullanacağız. Bugün hangisinde kullanacağız? Havada kullanacağız. Koruyucunun kostümü güzel. Vallahi güzel. Ama kraliçeninki eskidi be artık mavili. Barbar kralınki de bence eskidi. Kendi fikrim. Bugün ne yapacağız? Bir de onu söyleyelim. Ordu kamplarımıza baktığınızda görebilirsiniz. Elektro balon saldırısını efsanelikte kullanacağız arkadaşlar. Uzun zamandır kullanmıyorduk. Şimdi bu hesabımız da bitti artık. bombayla hava bombası da yükseliyor. Daha sonrasında bombanın birkaç seviyesi daha var. Hava bombası makslanıyor diye biliyorum. Sonra da deli danalar gibi duvar basacağız. Zaten şu anda ganimetimiz yetiyorsa ufaktan 1 iki duvar basalım. Altınımız yetiyormuş, iksir yetmiyormuş. Klan kalesinde de ufak bir mevlamız var. O da işimize yaramaz. Hayvan barınağımıza bir bakalım. Hayvanlarda eksiklik var abi. Lasti 9, elektro baykuş 10, koca öküz şu an 7 oluyor. Tek boynuzlu atta 9. Şimdi benim düşüncem şu ile tek boynuzlu ata Birine çekiç, birine kitap vururum diye düşünüyorum. Daha sonrasında da koca öküzü yavaş yavaş kitaplarla normal basarak tamamlarız. Çekiç galiba harcamayız gibi bir düşüncem var. Çünkü güncelleme gelecek de oraya birazcık saklayalım. Bildiğiniz gibi anlattığım gibi koca öküzümüzden bu savaşta mahrum saldırı yapacağız. Bunu da bilgilerinize sunarım. Evet köy binası 14 güzel bir arka planı olan bir köy geldi. Biz bu köye nereden saldıralım? Acele etmeyelim bir bakalım. Püskürtücü buraya bakıyor. Püskürtücü buraya bakıyor. Bakmayan neresi var? Kartal topunun da inmesi lazım. Şuradan kahramanları yollasak güzel iş yaparız. Şuradan bir temizlik yaparız. Ortadan da elektroları salarız. Ama şuradaki bölüm de güzelmiş ya. Şöyle yapacağım. Şu hava savunması kahramanları genellikle dışarıdan atmayı daha çok seviyorum. Şöyle bir elektro bırakacağım. Şuradan da bir şu alanı kesmek için bebek ejder ve balon gönderdim. Kahramanları şöyle dış noktaya atıyorum. Yavaştan şöylemesine saldırıyı başlatıyorum. Koruyucuyu da gönderdik. Balonlarımızı bırakalım. Hemen bir koruyucu özelliği basalım. Bir öfke burada, bir öfke burada kullandık. Şurayı da donduralım abi. Püskürtücü ve kartal topu etabı dondurulsun. Şimdi şurada bir öfke daha patlatıp hemen bir dondurma atmam gerekiyordu. Fakat yetişemedim. İkinci dondurmayı da dikkatli attım. Arkadan zeplinimizi yolladık. 3 adet dondurma büyümüz mevcut. Kraliyetin desteğini şuradan atalım. Şurayı bir donduralım. Merkeze elektroların girmesi hiç hoş olmadı. Keşke merkeze girmeselerdi. Klan kalesinden yeti çıktı. Güzel. Elektroların bir kısmı dışarı kaydı abi. Ee, kraliyetimiz şurada. Kraliçeye bir dondurma atalım. Kraliyet hayatta kalsın istiyorum. Şurayı da dondursak mı ya? dondurmayalım abi. Zaten zehirle birlikte orası eridi. Ee, kraliyetin özelliğini bastım. Şurayı da dondurdum. Kraliyet oradaki hem X yayını hem de Kaya Saçar'ı alırsa arkada dana gibi bir golem kral var. Onu temizleyebilir miyiz kraliçenin özelliğiyle? Abi Kaya saçarı inseydin be. Üzdün gerçekten üzdün. Solda iki elektromuz var. Her şey olabilir. Üç yıldız gel edebilir, gelmeyebilir. Açıkçası şimdilik gelmeyecek gibi düşüncesindeyim. Kaya Saçar'dan korkmuyorum ama arka tarafta X'i var. Yani Kaya Saçar'da korkmaya başladım şu an. Bir de burada Barbar Kral var. Hadi Barbar Kral'ı alırız. Amma ve lakin X'i döndü. Şimdi özelliğini Barbar Kral'a kadar saklayabilsek çok tatlı olurdu. Saklayamadık. X'i alacağız. Bir de koruyucu var. Yok. Barbar Kral bizi orada deşecek. Çok güzel bir saldırı yapmıştık. Oysaki bu savaşın hakkı 3 yıldızlı. Bakalım anam anam. Kraliçe girme bedibine işte. Bok mu var ya? Golem kral senden uzaklaşmış. Git uzaktan vur abi. %90 kaldık abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı tınla. %90 gayet güzel bir değer ama inşallah diğer savaşlarda 3 yıldızımızı patlatıp geçeriz. 29 kupa aldık. Karşımıza gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi püskürtücüleri yan tarafa koymuş. Ben bu köye en tersten saldırırım. Böyle bir delikanlılık yaparım. Şöyle bir elektro patlatıyorum. O taraf temizlensin istedim. Şuradan da bir bebek ejder yollayalım. Barbar kral ve kraliçeyi de şöyle uzak noktadan gönderdikten sonra elektrolarımı yaydım. Balonlarımı gönderdim. Hızlıca bir koruyucu özelliği basmam lazım ve bunu bastım. Şöyle iki adet öfkemi gönderiyorum. Şimdi elim dondurmalarda. Şöylemesine bir dondurma, şöylemesine bir dondurma attıktan sonra bir öfke daha patlattım. Şurayı tekrardan donduracağım. Güzel. İlk etapı güzelce geçtik abi. Şimdi e, belediye binasını alma dönemimiz de geldi. Tekli cehennem var. Bir destek atalım. E, hatta bir tane de dondurmamı şurada kullanacağım ya. Evet. Elektro güdümlüye gitti. Gitmeseydi iyiydi. En arkadan da zeplini bıraktım. Kraliyet. Kraliyet. Ee, şampiyonu için bir adet dondurmamı saklıyorum. Şöyle bir öfke attım. Ulan şeyi uyandırmasak ne güzel olacaktı ya. Tazıyı şöyle bir e, özelliği kullandım. Şimdi var ya saatlerce tazıyla uğraşacağız. Barbar kralımız var. Bir tane dondurmamız var. Taz birazcık işleri bozdu. Ama barbar kralın özelliğiyle bir şey yapabilir miyiz? Şöyle bir dondurma attım. Zehir attıktan sonra güzel oldu. Kraliyet hayatta kalırsa bizim için çok tatlı olacak ki hayatta da tutmasını bildik. Evet süper oldu. Barbar kralın özelliğinde basalım. Süreden yemeyelim abi. 3 yıldız hanemiz hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete de hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Güzel bir saldırıydı. Birinci de başaramamıştık ama şimdi ikinci de köyün içinden geçtik. Yani orada e, ee, Zeplin indikten sonra Yetiler karaya ayak bastı ya anında tazı çıktı Klan Kalesi'nden. Tabi elektro saldırısında eğer Klan Kalesi'nde tazı varsa çıkmaması çok avantajlı oluyor. Çünkü kahramanları bayağı bir oyalıyor arkadaşlar. Bir de koca öküzümüz yoktu. Bunu da unutmayalım. Yetimizin biri hayatta, barbar kral ve kraliyette hayatta. Elektro saldırısında unutmamanız gereken şeylerden bir tanesi. Bakınız dondurmalarınızı, öfkelerinizi hızlı hızlı kullanın. Çünkü elektrolar öldükten sonra büyüleriniz elinizde kalırsa hiçbir değeri kalmaz abi. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Kenar temizliğidir. Kahramanları göndermeniz ezbere güzel saldırı yaparsanız bitti gitti. Böyle 40 kupayı alırız. 3. savaşımıza geçelim. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar karşımıza. Şimdi püskürtücünün biri buraya biri buraya bakıyor. Yani bu köy bize diyor ki şuradan saldır bize. Ama oradan saldırırsak da sıkıntı olur. Çünkü burada kasırga falan var. Ama yine de kartal topunu almak için her halükarda oradan saldırmamız gerekiyor. Şöyle bir elektro bıraktım. Şuradan bir bebek ejder gönderdim. Barbar kral ve kraliçeyi de arkadan yolladım. Şimdi elektro orada ufak çaplı bir temizlik yaptı. Aslı biraz daha temizlik yapılmasını beklemem gerekiyordu ama yine de saldırıyı başlattım. Şöyle iki öfke atıyorum ve koruyucu özelliğini basıyorum. Eğer ki elektrolar belediye binasını alabilirse ki pek sanmıyorum. Ee, dediğim gibi kasırga bakın nerede çıktı. Şöyle bir adet daha öfke gönderelim. Dondurma gönderelim. Zehiri atmayı unuttuk arkadaşlar. Ee, belediye alınacak gibi duruyor. Tekliği dondurmamız gerekiyor. Ama yine de ben zeptini arkadan atayım. Barbar kral geldi. Şuradan bir kraliyet desteği atalım. Merkeze bir öfke gönderelim. Belediye binasını oradan ayıklayalım. Belediyede bir problem yok. Yetilerimiz alacaktır. Ama belediyenin zehrinden eriyecekler. Ve oradaki e, savunmaları indiremeyecekler. Şurada bir tane daha dondurma kullandım. Tekli cehennem kuleleri sıkıntı yaratacak arkadaşlar. E, şu da insin be. Vur bir tane. Heh. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Şurayı bir dondursak nasıl olur? Tekli aldı Kaya Saçar'a az bir canımız kaldı. Kraliçe hayatta. Barbar kral var ama merkezde iki tane taş gibi Kaya Saçar var. Tek boynuzlu at can basıyor. Barbar kralı kaybetmeseydik güzel olurdu. Kraliçenin özelliği basıldı. Savunmalar güzel yerleştirilmiş. Kasırgayı da yakaladık. Nasıl bildim var ya saldırıdan önce. Çünkü artık arkadaşlar efsanelikte saldırı yapa yapa düzenleri ezberledim. Bu düzeni daha önce görmemiştim ama Genellikle bu tarzda arka tarafta ağır savunmalar falan varsa kartal topunun orası e, kasırgalanıyor. Başka taraftan saldırsak belki daha e, güzel bir sonuç elde edebilirdik. %93 ile savaşımızı sonlandırıyoruz. E, son kalan okçuları beklemeyeceğim artık. Duvara vuruyorlar sonuçta. O yüzden savaştan çıktım. 30 kupa aldık arkadaşlar. E, yavaştan son savaşımıza geçelim. Bir adet daha merkezde düzen geldi. X yaylarının kara olması en azından güzel arkadaşlar. Yine kartal topu vakası var. Bu sefer bu taraftan saldırmayacağım. Daha deminki savaşta buradan saldırdık patladık. Bu sefer öyle yapmayalım o zaman. Ee, şuradan saldıralım. Şimdi bu taraftan kahramanları sokmak birazcık zor gibi duruyor. Direkt çoklu cehenneme yem ederiz. Şuradan kahramanları sokalım. Şuradan elektromuzu gönderelim. Bebek ejderi şöyle bırakalım. Barbar kral ve kraliçe. Çünkü elimizde duvar kırıcı yok arkadaşlar. O yüzden böyle bir hamle yaptım. Elektroları gönderdik. Balonları bıraktık. Şöyle bir koruyucu ve erken bir özellik. Bir öfke bir öfke. Şurayı dondurmayacağım ya. Koruyucu özelliği var zaten. Arkadan zeplini de yolladım. Şimdi şurada bir öfke daha patlatıyorum. Ee, zehirimi kullanmadım. Bakalım ne çıkacak çünkü. Şurayı bir dondurmamız gerekecek. Püskürtücü bize sıkıntı yaratacak aşamada. Kraliyetimizi şuradan gönderelim. Tamam. Belediyenin orada zehiri patlattım. Bütün elektrolarda ee, bok varmış gibi. Belediyenin zehrinin içerisinde tazıyla uğraşıyorlar abi. O da farklı bir detay. Bol bol dondurmamız var. Dondurmaların hepsini kraliyete saklayacağım neredeyse. Bir de oradan... İskeletler iskeletler çıkınca bizi mahvetti. Kraliçemizin özelliğini şurada basalım. Hadi abi kraliyet ne oyalandın ya. Vallahi billahi bir saattir oyalandı. Şimdi geldik şurada bir dondurma daha atalım. Çünkü kraliyetimiz hayatta kalamayacak. Rakip barbar kralla oyalanacak. Düzen ters bir düzen geldi. Başaramadık. Özellikle belediye binası merkezdeki düzenlere elektro saldırısı yapmayı sevmiyorum. Keşke kartal topunun oradan girseymişiz diyorum bu sefer. Daha demin kasırga falan çıktı ama yüzdemiz daha yüksekti. Ama tabi arkadaşlar şey de var yani. Tamam düzen farklı. E, kartal topunun oradan saldırıp saldırmamakla tuzakların yerini bilip bilmemek de ayrı bir konu. Ben kasırgayı göremedim. Askerleri atmaktan, büyü yollamaktan e, hiçbir şey göremedim. Büyük ihtimalle şunu diyeceksiniz. Dondurmayı biraz daha düzgün kullanman gerekiyordu. Hepsini kraliyete harcadın. O konuda haklı olursunuz. Ona bir şey demem. Şu püskürtücüyü biraz daha düzgün zamanlı kullanmam gerekiyordu dondurarak. Aslında bu elektro saldırısında püskürtücünün o taraftan saldırıyorsanız genellikle 2 yıldırım alarak da kullanılıyor. Benim şimdi aklıma geldi. Onu da başka bir videoda kullanırız arkadaşlar. Bu sefer de %82'de kaldık. Ama ben elektro saldırılarını beğeniyorum. Yani elektro saldırısı bence güzel arkadaşlar. Hem kolay hem yüksek yüzdeli 2 e, yıldız alıyorsunuz. Hem de 3 yıldız koparıyorsunuz. Bu anlamda hoşuma giden bir ordu. Bugün kostümümüzü aldık. Elektro saldırılarımızı yaptık. Şu an duvar basamıyoruz. Çünkü ganimetimiz yetmiyor. a 4 milyonluk duvarlarımız varmış. 2 tane şundan patlatalım geçelim abi. Bombamızın da şeyi gelmiş bir duvar patlatalım iksirle sonra şu bombayı da yükseltmeyi verelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız.